Ya benim zaten kalbim tekliyor. Elektrik çarpacak.
Belki bu elektroşokla kalbin düzelir. Düz kontak hesabı. Bir de Gülistan abla internet bağlantısı gitti diyordu.
Modemi bir açıp kapayın düzelir.
Salonun perdeleri de pis. İndirip yıkamak lazım.
Onları da bir aç kapa düzelir.
Perdeleri.
Saygılar abim.
Oğlum sen bazı işleri anlamazdan mı geliyorsun? Acık aklın mı kıt?
Yok abim. Kıtlık var da akılda değil. Ayıp söylemesi dünden beri açım. Başım dönüyor.
Acı mısın? Yani artık size her ay beş yüz T L erzak parası vereceğim. Yiyin için oğlum.
Nereden çıktı ya? Sadaka gibi.
Beş yüz. Eh, ona da şükür.
Reddediyorum. Tiksinirim alın teri kokmayan paradan.
İlla her şey ter kokacak.
Yahu oğlum bu lojman gibi sizin hakkınız, emekçinin iaşesi, e, sosyalist çerçevede baksana.
İyaşe. Yani o şekilde olabilir. İyaşe hakkımız söke söke alırız. İyaşe hakkımız söke söke alırız.
Öyle olmaz. Biz saat yönünde karıştıracağız.
Niye ki ne?
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Hoş geldin, buyur. Cumali iki tane çay getir oğlum.
Sağ ol. Oturmayacağım. Cumali Bey, bugün iaşe gideriyle alakalı onurlu tavrınız takdirimi kazandı. Tek bir duruşunuz var. Takdir ederim onu. Belirtmeden geçemedim.
Eyvallah. Otoriteye diklenmek benim karakterimdir.
Kısmet. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol yoldaş.
Şov yapıp kızın aklını çeliği ya. Anarşist seni ya.
Lan! Ye, borular mı patlıyor?
Espresso makinesi.
Nereden o?
Brezilya?
Makine makine.
He. İtalya olabilir.
Oğlum kaç para verdin buna?
Bir şey değil ya. Aylık erzak parası yetti.
Erzak parasını makineye gömdün. Biz bütün ay bu kırlentleri mi yiyeceğiz lan?
Kır zincirlerini Cumali. Sen ne biçim bir sosyalistsin?
Ne demek o?
Yo, üst katın espresso makinesi varsa aynısından bizim de olmalı. Sizde olay o değil mi?
Sosyalizmde?
Ha.
Yok. Kimsenin espresso makinesi olmamalı.
Hı? O ne ki öyle? Bak Nuriyerli taş yaptım. Demek ondan tutmadı sizin sistem.
Tutmadı mı? Şarkı mı lan sosyalizm? Kardeşim makineye ne gerek var? Cezve neyine yetmiyordu?
Cumali, bu bir kahve makinesi değil. Aynı zamanda kız mıknatısı.
Ye git. Kız mıknatısıysa niye iki sap oturuyoruz? Eee bırak Allah aşkına. Bak, ben de Nuriye'yle taş yaptım. Ha! Bu miskinlik o kadar kafeine ihanettir lan. Bir kahve makinemiz eksikti.
Acık rafine ol Cumali.
Olamam. Ben organiyim. İşlem görmemiş bir insanım.
<laughs> Ya yok mu beğendiğin bir bayan?
Olsan olacak. Eve gel denmez. Ayıptır.
Eve gel demeyeceksin. Bir espresso makinesi var, aklın çıkar. Gel gör, bir dene diyeceksin.
Ha, öyle deyince amaç fanfine değil, teknolojik bilgilendirme oluyor ha?
Şuradan şuraya gitmek nasip olmasın. Ömrü hayatımda içtiğim en leziz espresso. İyi ki beni çağırıp ha bu teknoloji harikası makineyi gösterdin. Şu an var ya hastanım Cumali.
Derinlere daldın, bari kum çıkart. Bu kafenin kahvesi bizim makinenin yanında ay, bulaşık suyu diyeyim size.
O kadar iyi mi yapıyor ya?
Biz New York'ta delicious tabir ederiz, o denli iyi. E gelin birer tane açın madem. Bir özelliği de evi Brezilya'daki bir kahve tarlası gibi kokutması.
Yeah, kapıda karşılaştık. İşten mi çıktınız? Ben de eve gidiyordum. Zira evde öyle bir teknoloji harikası var ki büyük bir icat. Bir an önce eve girip kahve içmek için sabırsızlanıyorum doğrusu.
Bence içmişsin içeceğin kadar kahve. Yeter. İcat mı dedin?
Anlatılmaz, yaşanır. Yani isterseniz <clears throat> gelip bir bakın.
Asiye Hanım, bulaşık makinesi emir ve görüşlerinize hazırdır. Dedim Kuzey'in kızı gelsin bizzat kendi kontrol etsin ama çıkmışsınız. Yakında mısınız? Neredesiniz? Nerede?
Buyurun.
He. İcat deyince ben de sandım insan klonlayacaksın. Veya ne bileyim, üç boyutlu fotokopi makinesi aldın.
Aslında bu çok e, rafine bir şey.
La espresso makinesi senin neyine? Karnının kurutusu üst kattan duyuluyor. Bu nasıl bir kovalaklıktır?
Yok ben değil, e, Görkem şey etmiş.
Kılavuzu karga olanın burnu pislikten çıkmaz, bilmiyor musun?
Fakat İtalya'da insanlar kahveyi...
La İtalya'dan sahne! Sen doğumu katedralinde mi amelelik yaparsın? Öğle yemeğinde ekmek arası helva yiyen bir insansın. Cezve neyinize yetmedi acaba?
Ben de Görkem'e aynı dedim.
E dediğini yap o zaman. Pii! Ben de seni akıllı fikirli bir insan zannettim ya.
Pardon. Ee, Asiye Hanım bulaşık makinesini kontrol etsin diyeceğim. <laughs> Yoksa Romalı Perihan'ın kahve keyfini bozmak istemezdim.
Hemen gelip çek ediyorum reis bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.